Kumru.ai sitesinden ulaşıyorsunuz. İlk bir uyarıyla bizi karşılıyorlar. Henüz gelişmekte olan bir teknoloji olduğunu söylüyor ve çıkan sonuçları güvenmeyin diyor. Şimdi İngilizce biliyor, kodlama biliyor. Türkçe olarak eğitildiği için Türkçe dil bilgisine de hakim olduğunu düşünerekten chatgpt ile de karşılaştırıp birkaç bir şey denemek istiyoruz. Mesela biri şöyle bir şey denemiş. Kumru kelimesini hecele diye sormuş. Yani kumru heceleyemedi. Daha önce sorduğumda da farklı şekillerde ayırmıştı. Şu an farklı bir sonuç veriyor. Daha uzun bir kelime yazalım. Mesela aydınlatma. Aydınlatma kelimesini hecele. Hayda. Abi. Ama biz tekrar şunu deneyelim. Kaç tane R var? Bir adet R harfine sahip. Kumru böyle henüz çok yeni. Buradan hikayesini ve yapılış sürecini okuyabilirsiniz. Umarım daha çok geliştirilir ve daha iyi sonuçlar elde edebilen bir dil modeline dönüşür. Tekrardan ekibi kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Türkçe'de, İngilizce'de, kodlamada biraz inceledik. Biraz daha zamanı var gibi aslında. Daha çok parametreleri belki eğitilmeli. Ama bir yerden başlamak lazım. Şu an zaten test aşamasında. Kendileri zaten siteye girer girmez bu uyarıyı veriyor. Güvenmeyin diyor sonuçlara. Umarım daha iyi sonuçlar alabilecek seviyeye gelir. Kendilerini tebrik ediyor ve kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.